Bakın bin dokuz yüz elli dört Dartmouth Konferansı, bin dokuz yüz elli dokuzda ülkemizde bir konferansta çok ünlü bir matematikçimiz bir sunum yapıyor. Ee, adı Ordinarius Profesör Doktor, e, Cahit Arf ve yaptığı sunumun başlığı da şu: makineler düşünebilir mi? Nasıl düşünür? E, dijitalleşme her şeyi sayısallaştırmak demek, sayılara dökebilmek demek.
bin dokuz yüz
Bunun nedeni de sayılara dökebileceğiz ki biz bunu bilgisayarlar gibi, e, araçlarla, e, otomatikleştirebilelim. Daha hızlı şekilde, e, bunların üzerinde analizler yapabilelim, sonuçlara varabilelim. Onun için dijitalleştirme kavramı çok önemli. Ama on yedinci yüzyılda, e, bir matematikçi olan Pascal olasılığı, olasılık kuramını ortaya çıkartıyor. Olasılık kuramının ortaya çıkmasıyla artık verileri daha iyi analiz etmeye başlıyoruz. Ve bunun ardından da istatistiksel yöntemler ortaya çıkmaya başlıyor. Yani bugün makine öğrenme dediğimiz, e, veri bilimi dediğimiz yapay zeka uygulamalarının çatısını oluşturan kavramlar aslında istatistiksel öğrenme, istatistiksel modeller üzerine oturuyorlar. Buradan yola çıkıyor hepsi.